Özgün Tesisat su kaçağındayız şu anda. Batıkent Aşağı Emek sitesinde. Buradaki borular <clears throat> kapı üzerinden kiriş ve çelik kapı kasaların üzerinden geçtiği için müdahalesi çok zor oluyor ve birbirine çok yakın boruların çalışması çok zor.
Tesisat borularının geçtikleri bölüm tam doğalgaz borusunun altında kaldığı için müdahalesi zor oluyor.
O borunun altında.
Evet. Daha önce burada bir plastik boruya geçiş yapılmıştı. Biz yaptık zaten bu işi.
Şimdi orada su yukarıda, burada aşağıda yani. Bu taraf yukarıda.
Evet. Ee, Ahmet abi burada şu, tam şu kapı kasasının üstünden görülüyor zaten. Bakın bu taraftan.
Evet.
Heh, e, aslında borular bu yüzden geçiyor bakın. Şu doğalgaz borusunun, evet, tam o kasanın üzerinden geçtiği için burada da mutfağa girip oradan da eviye tarafına bir hat gidiyor buradan.
Şuradan ne? Evet.
Yani e, sıcak ve soğuk oradan gittiği için burada e, müşterimize önerimiz şu olacak. Bu tesisatın e, yenilenmesini tavsiye edeceğiz.
Evet.
Uygun görülürse buna karar vereceğiz inşallah. Şimdilik kaçağın yeri belli oldu.
Şuralarda değil mi?
Evet, e, tam o köşe nokta. Evet, kapı kasasının hemen üzerinden iki üç çeyrek boru geçtiği için çalışması çok zor.
Bu kapanmaz mı yani kendi? Kendi kendine kapanır mı?
E, kelepçeyle,
Bir de öyle tıkanıyor falan oluyor ya.
evet Ahmet abi, o da oluyor aslında. E, vanayı kapatırsak, beklersek kapatma tabii ki içerideki pastan dolayı yapabiliyor.
Vana, su vanasının kapanacak.
Evet.
Hmm. Tesisat olduğu gibi nasıl ya? Şu taraftan.
Ha, ben size onu şimdi söyleyeceğim Ahmet abi.